Evet, hepinize selam arkadaşlar. Bu oyunu oynayan, oynamayan herkes, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ray. Arkadaşlar şimdi Clash Royale'de maç atacağız. Ben birkaç gündür böyle atıyorum, dereceli maç atıyorum. Fakat böyle artık biraz azaltmaya başladım. Neden bilmiyorum ve direkt size şöyle söyleyeyim. Maçı kaybedersem anında oyunu sileceğim. Çok net söylüyorum. Çünkü karşıma çok fazla 15 seviye kart çıkıyor. Ve 15.000 kupaya yaklaştıkça zaten hani böyle şeyler olabilir. Sorun değil. Yani zaten bir oyun yapacaksam bu kadar kolay bir oyun yapmam. Karşına zor rakipler getiririm. Ama ben birazcık yoruldum artık. Çünkü her maç oluyor bu. Ve şimdi maç kaybedersem anında sileceğim oyunu. Direkt gözünüzün önünde olacak ve daha da Clash Royale videosu falan çekmeyeceğim arkadaşlar. Direkt battle diyorum, savaş diyorum. Bakalım rakibimiz kim çıkacak? Chonky Seras adında bir tane rakibimiz çıktı. 13.500 kupa, bizimle aynı kupa sayısında. Fakat tabii ki karşımdaki 15 level. Şimdi arkadaşlar iksir golemiyle başladı. Bizde de Pekka var. Pekka biraz arkadan geliyor. Tabii ki arkadan geliyor. Yani zaten ilk 4 destesi olsa çok şaşırırım. Buradan Tesla'yı yolluyorum. Şimdi iksir golemine karşı oynarken füzeniz açık olmalı. Çünkü elektro ejder de yollayacak. Evet, tahmin ettiğim gibi. Şimdi şöyle yapacağım. Şöyle roket atacağım. Roket çok yardımcı bu konuda, inanın bana. Şuraya bir tane de ok atacağım. Burayı daha güzel başka hiçbir şekilde savunamazsınız. Başka hiçbir şekilde savunamazsınız arkadaşlar. Çünkü oraya Pekka atsam elektro ejder inanılmaz fazla dürtecek ve arkadaki kartları da dürtecek. Ayrıca bir de kuleye dürtecek. Her şeyi geçtim. Şimdi herhangi bir kart atsam zaten eriyecek. Şimdi Tesla'yı tek başına bıraksam zaten 3. kulem gidecek. Orayı en güzel şekilde füzeyle savunabilirdim. Başka hiçbir şekilde savunamazdım. Tabi şey maçlar olabiliyor. Mesela füze ilk 4 kartta değil de en sonki kartlarda falan. Keşiş kartı ne alaka şu an onu anlayamadım. Keşiş çıkardı adam. Çok ilginç gerçekten. Çok garip. Tamam, sıkıntı yok. Tek atacak mı ona? Atamadı. Bunu bayağı dürtecektir diye düşünüyorum. Aa, ben birazcık geç attım elektro büyücüyü birazcık geç attım. Biraz daha hızlı atmalıydım. Ben şu an kartları bekletiyorum. Çok garip. 5 iksir harcıyor, 5 iksir harcıyor, sonra gene 5 iksir harcıyor. Çok ilginç yani gerçekten. Şimdi iksir golemin defansif şekilde atabilir karşı rakip. Tamam. Buraya bir Dart Goblin. Zaten Valkyrie'nin evrimli hali döndü. O konuda bize bayağı yardımcı olur. Şöyle çok uzak bir şekilde, kuleye uzak bir şekilde yolluyorum ki okları kaçırır belki.
Aynen yani hayır, Goblin fıçım dönmesine rağmen, yani inmesine rağmen, ona rağmen arkadaşlar okları kaçırdı karşı rakip. Yani neyse, şimdi buradan ortaya Tesla yerleştiriyorum. Ne olur ne olmaz. Zaten gene şansını deneyecektir. Elimizde füze var, Pekka var, Dart Goblin var. Şurayı bir Valkyrie atayım. Şöyle bir Pekka yollayalım. Çok iyi. Bu kadar hızlı iksir nasıl geliyor rakibe anlamıyorum. Gerçekten. Şuraya da bir tane Valkyrie diyecektim. Maç bitti.